Merhaba arkadaşlar, Y K S'ye yönelik soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu seferki yine videomuzda arkadaşlar çözeceğimiz testimiz Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan sevgili arkadaşlar Y K S'ye yönelik yeterlilik testleri. Böyle de güzel bir sayfa, başlığı vardır arkadaşlar. Kapak sayfası. <coughs> İkinci test dokuzuncu soru olacak arkadaşlar. Fonksiyonlarla ilgili yine kallavi bir soru arkadaşlar. Dediğim gibi ben buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu oynatma listesinde bu kitaba ait arkadaşlar testlerin seçme olanlarını böyle sırayla bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kanalımdaki diğer oynatma listeleri de bunlar. Bunlara da bakmanızı size tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım bismillah. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, önemli şeyler var. Yani dikkat etmemiz gerek. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı doğrusal bir f fonksiyonu. Doğrusal deyince benim aklıma ilk ne geliyor arkadaşlar? Mx artı m formu. Ya da sen ax artı b öğretmenim diyebilirsin. Yani x'in birinci dereceden oldu. İşte doğrusal bir fonksiyon. Güzel. Fx eşittir sıfır denkleminin bir iki aralığında hmm, f'in tersinde x eşittir sıfır denkleminin de iki üç aralığında açık aralıklar birer kökü olduğuna göre fx eşittir fx'in tersi denkleminin kökü aşağıdaki aralıklardan hangisinde yer alır? Allah Allah ne diyor? Sevgili arkadaşlar bak, fx eşittir sıfır dediğimiz şey nedir? X yerine ben ne koyarsam sıfır yapar. Yani x eksenini kestiği nokta değil mi sevgili arkadaşlar? İşte bana şair burada şunu söylüyor. Şimşekçim diyor, şu bir ile iki, ben kendime şöyle bir güzel bir koordinat sistemi yaptım. Şurada bir kere kesecek, tamam mı? Şimdi zor olan şu. F'in tersinde x de e, sıfır. Arkadaşlar normalde x'i buradan koyuyorum sıfır. Diğerinin de burada iki ile üç arası olduğunu hemen arkadaşlarım anlar. Ama anlamayanlar için hemen hızlıca söyleyeyim. Bak F A B ise arkadaşlar F'in tersinde B, bunlar yer değiştiriyor ya, eşittir A oluyor. Yani ben bunu buraya, bunu da buraya alabilirim. Yani buradan neyi görüyorum sevgili arkadaşlar? Şunu görüyorum. Ee, şununla şunu yer değiştirsem bu sefer fx olur. F'i, e, fx değil f sıfır eşittir x. Bak x yerine şimdi sıfır koy, şurada bir değer. Yani burada olacak. Şimdi öğretmenim tamam eyvallah. Yani ben buradan neyi anladım arkadaşlar? Benim grafiğim, benim grafiğim şu olabilir. Bak şu olabilir. Bu olabilir. Trilyon tane şey olabilir.
Peki tersiyle kendisinin e, eşit olduğu yer arkadaşlar kökü hangi aralıkta yer alır? Sevgili arkadaşlar bunu bulabilmek için en güzel yol şu. Bak benim arkadaşım, benim grafiğim bu aralıklarda ya. O zaman uç değerleri alırım. Bak biri burada şu olabilir değil mi? Güzel. Diğeri de arkadaşlar madem o kadar güzel emek veriyoruz. Güzel çizelim. Hop. Şunu çizeyim. Diğeri de bu aralıkta. Yani benim bütün grafiklerim arkadaşlar şu aralıkta bir şey. O zaman ben bunun ve bunun eşitliklerin arasında bir cevap arayacağım. Harikulade. O zaman şöyle bir çözüme gidelim. Arkadaşlar peşinden dedik y eşittir mx artı n. Dediğim gibi sen ax artı b şeklinde de görebilirsin. Bak şu arkadaşın denklemini hemen yaz. M neydi? Eğimdi. Eğim ne kadar? iki bölü bir. Yani eksi iki. Y eşittir eksi iki x. N de neydi arkadaşlar? Y eksenini kestiği noktaydı. Bak ikide kesiyor. Artı iki. Buyur sevgili arkadaşım. Biri bu. Diğer şu arkadaşım da y eşittir. Yine mx artı n'den gideceğim. Eğim bu sefer kaç? Bak üç bölü iki ama nasıl? Eksi üç bölü iki x ve y eksenini de nereden kesiyorum? üç noktasından. Artı üç. Hayırlı uğurlu olsun. Benim videolarımı izleyenler zaten doğrusal denklemlerin nasıl grafiklerinin, denklemlerinin çizildiğini bilir. Arkadaşlar bana diyor ki bu eşitlikleri sağlayalım. Bak bu arkadaş bu ise fx eşittir eksi iki x artı iki ise nasıl çözüyordum? Burada hemen hızlıca göstereyim. Buraya hızlıca yapacağım. Bak y eşittir eksi iki x artı iki diyorsun. Y'yi x cinsinden yazıyorum. Şimdi x'i y cinsinden yazmaya çalışacağım. Ee, ikiyi buraya mı atamıyor? iki x eşittir iki eksi y oldu. Y'yi buraya attım buraya. Tamam. Şimdi ikiye böl. Böldüm pat pat. Bak x eşittir iki eksi y bölü iki oldu. Yani f'in tersinde x eşittir iki eksi x bölü ikiymiş. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar bunların kesişimini soruyor bana değil mi? Eşitle bunları. Eksi iki x artı iki. Şunu yapıyorum şu an. Tamam. Ha, eşittir iki eksi x bölü iki. İçler dışlar eksi dört x artı dört eşittir iki eksi x. dört x'i karşıya attım. üç x. Burası iki oldu. X eşittir iki bölü üç. Arkadaşlar <clears throat> şuradaki bu arkadaşın tersiyle yaptığımdaki e, kesişim kümesi bak iki bölü üç ile iki bölü üç arkadaşlar. Şu noktayı söylüyor. iki bölü üç, iki bölü üç. iki bölü üç girdiğimde iki bölü üç, iki bölü üç girdiğimde iki bölü üç çıkıyor. Tamam mı? Tamam. Bunu aldık. Bununla hangi aralıkta? Bak güzel umut varız ha. Var burada iki bölü üç. Güzel. Bu alt sınır olduğu belli zaten. Hemen Diyarbakır'ı işaretlersin. Bak burada da yine sevgili arkadaşım yapacağımız işlem ne? Şurada daha güzel yazayım. Bak yine bu y. Y eşittir eksi üç x üç bölü iki x artı üç. Şimdi üç bölü iki x sola gelsin eşittir üç eksi y. Tersini almaya çalışıyorum. X eşittir üç eksi y'yi. Şimdi iki ile çarp üçe böl. Değil mi bak? iki ile çarp üçe böl. Hop. Şimdi de ne yazmam lazım? F'in tersinde x üç eksi x iki ile çarpacağım. üç ile böleceğim. Şimdi bunları eşitleyeceğim. Eşitleyelim. Eksi üç bölü iki x artı üç eşittir üç eksi x bölü üç çarpı iki. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Bunu da nasıl yapalım ya? Dağıtsaydı mıydık keşke? Yok. iki ama dağıtacağız tabii ki. Eksi üç bölü iki x artı üç eşittir. iki ile çarptım. altı eksi iki x değil mi? iki ile çarptığımda bölü üç oldu. Şimdi üç ile burayı çarpıverelim. Eksi dokuz bölü iki x artı dokuz eşittir altı eksi iki x. Bu daha büyük. Bu arkadaşı sağa attım. dokuz bölü iki tane x eksi iki tane x. dokuz eksi altı değil mi? Harika. üç eşittir. Burası dört. iki ile yazmak için dört bölü iki. Yani beş x bölü iki. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur hocam. Hop çarp hop böl. Ne oluyor? X eşittir altı bölü beş. Arkadaşlar diğer aralığım da bu. Bak iki bölü üç ila altı bölü beş açık aralığı. Bunlar tabi dahil değil. Değil mi? Dahil değil demişti. Bak nerede görüyorsun? Diyarbakır şıkkında görüyorsun. Anlaştık. Harika. Bak burada trik bana sorarsanız sevgili arkadaşlar şu tersini yorumlayabilmek. <clears throat> Ama ben sana bak böyle işte şunu söyledim ya f'in tersinde vesaire. Onu düşünmeden de şöyle söyleyebilirdin zaten. Mesela grafik okuyalım. Bak A'yı giriyorsun hop B çıkıyor. Şurası F A'dır. F A değil mi arkadaşlar? Çünkü A giriyorsun bu. Tersinde de nedir biliyor musun? Bak tersini giriyorsun B'den A çıkıyor. F'in tersinde de B girersen hop hop A çıkıyor. Tamam. Olay bundan ibaret yani. Tersinde sıfır demek y eksenini kesti. Bu y eksenini kestiği nokta, bu da x eksenini kestiği noktadır. Konu kapanmıştır. Okey tomento. Nefisimo. Arkadaşlar hatırlatmalarımı yapayım burada tamamlayayım. Buraya oynatma listesi linkini koydum. Bu yeterlilik testlerinin arkadaşlar ki efsane bir testtir biliyorsunuz. Bunların arkadaşlar çözümleri bu oynatma listesinde olacak. Ayrıca arkadaşlar kanalımdaki diğer oynatma listeleri de bunlardır. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.